Assalamu alaikum kanalımız patpisçilere yürüyüşümüz azaları. Bu da kalasa Cuma eksanlı yedi insanla yola çıktık. Harcattıklarını kıldık. Şeker, makaron, grecke, yağla. Yurt duralları zine mahrajatla kılındı. Bu da kalasa yine. Birinci ailemiz yine baramız. Yine menesi alındı. Bu işlerim, tohumlarım. şəhərliklər, yoxlar. Haməsini özünə eygalarına yetirəmsiz Allah qoyursa. Kollab qoatlatdıqlarınız üçün rəhmət qətə. Bizanı күзəşdə davam edinlər. Xudo xalasə ailələrini bir üç vakantımız çıxıb durdu. Xudo xalasə şu ailəyə bar gün təhsiləyəmsiz. Ya məketdə rəhmət. Bizan kollab qoatdırğan hər bir insana uzaktan, yaxından rahmat hammaga kanalimiz поdpiscчикlari yana xudo xohlasa birinchi oilaga e, keldik shu uyda bir ikki odam yashaydi ekan shu yerda muhtoj oila xudo xohlasa ehsonlaringizni shu yerga tarqatamiz hammangizni bergan ehsonlaringiz alloh huzurida qabul bo'lsin alloh o'zi ajrini bersin hammamizni o'zi qo'llab quvvatlasin ishlaringizga omad xudo xohlasa birinchi oilani ehsonlarini tarqatamizkamerani qarang i birinchi yavaş yavaş gelene başta bir iki küçük bir iki tane sen de bir makma onu çay çay da şeker hastan koy şimdi ben Osman. tersiensin yesene piafe inplus boldu kayrağa işte hoş iyi oldu hiç olmaz guruhimi a'zolari yana xudo xohlasa birinchi oylarni xarajatlari tushdi un yog' tovuq shirinliklar tuz tuxum keyin mana bunda makaron yanab makaron choy grechka shakar burunch piyoz sulub gashir kartoshka xudo xohlasa qo'llab quvvatlab tursangizlar topshiramiz ehsonlarni o'z egalarini اللهم <سؤال> لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك, لبيك اللهم لبيك لبيك, لبيك لا شريك aziz yurtdoshlar alloh buyursa ikkinchi oilamizga keldik ikkinchi oilamizga topshiramiz ehsonlarimizni alloh dargohinda qabul bo'lsin harajatlarni tushirib Türk turibmiz bu oilada akamiz yashaydi <laughs> ekan akamizda ikki farzand e, bor ekan yolg'iz o'zi boqib o'tiribdi ikki farzandni e, yechida hozir indi qarilik sababli pensiyaga chiqqan E, 450 ming so'm pensiya olar ekanlar bir qizi o'n birinchi klass bir qiz bir bolasi farzandi bor ekan kattaroq bu mebela shoirchilikka barib qo'yda ekan shuna ohtran oila shuyerga ishni ma'qul ko'rdik qo'llab quvvatlab tursangizlar shu oilaga biza beramiz ehsonlaringizni bergan ehsonlaringiz alloh huzurida qabul bo'lsin hammangizga

Allah sizi ne gayet her muhakkak şeyler yapıyor. Allah güzel bir kişi kulağı Allah etsin. Allah nasip etsin. Allah nasip etsin. Allah Allah nasip etsin. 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 Allah Yürüyümüz azaları kuda ikinci aileye tapşırıp çıktık eksallarınızı. Şu aileni makul gördük. Berk e, eksallarınız, berk meblağlarınız Allah huzurunda kabul olsun. Ayam indirusta, kette rahmet. Her cüme üç adamı havarını alıp tutmaz ilahim. Kendi cümeyle de köpeğe vergi. 4, 5, on bot gitti. Hem köyünün alışı hareket et tutmaz. Kolumuzdan gelince. <tüş> Yürüyümüz azaları kuda üçüncü aileye geldik. Timur. Bir de bir Timur'dan ülkemiz ağır afalda yazıp da bir vaxtsız hadise tüfeyli belinden ayakından iş şu e, ülkemize eksanlı barışını layık gördük. Şimdi e, i̇ndi e, her bir insanlı ilacı olsa barıp e, halına halıları alışa hareket kılıp Şu üçüncü aylan şu insanlığı yine beremizde layık gördük. Kullak kutlak dursanız da kulak alasak videolarını. Yarabib, yarabib, yarahim, yarşirik, rabbim, rabbim Allah, mellebi. Günümüzde zallarla, üçüncü aileye geldik, üçüncü aileye sallarız, tapşırdık yine, Hemen sene çürdük yüklerini. Allah kaptur sağızla, Allah habası, Oturdu. Bakın. zalları ne? Ee, zalları mı bir gün geldi? Bantara, bak siz kadısa şu e, pastelde pastel edeceğim. Şimdi e, biraz gına epresselerine kimler mablak olsa kim bir yardım verecek olsa rastiyede epresse etmediyken bir e, zeta bir iki yüz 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 elemin onlara alanadayken epressesi kimler mablak olsa bir yardım verici niyetleri olsa yardım verseniz de şu neden yakışı oladı. Bir adama bir yardım verip, kurpamızdan şu adamla bir ayak adıkla hep bir bize sebep olup şuna ne tip versek dım sahabı güçlü adamla karab durmakla üzerimiz katar bala ülkemiz yakışı oladı kuda kalasın. Şimdi köylerinde şu yardım veriş olsa bize adresleri, bize bunu söyleyeceğiz adresler maytamız eğer kim köylerinde olsa xudo xohlasa temurbekso alloh o'zi shifo bersin allohni o'zi allohdan so'rasang xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi avvalambor allohku allohdan so'rab allohdan so'rashni to'xtatmay shu allohdan so'rab tursam xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi biza ham bir yetakchi bizada bir juandan guruhimiz bor guruhimizda bir ikki yarim ming uch ming odam bor shular mablag' pul i xarajatklib yordam beradi biza shu oilaga kelib shu yordam berib ozgina bir ko'nglini ko'tarish bizadan maqsad katta rahmat hammaga uk xudo xohlasa alloh shifo bersin yxsi kerib turamiz o yaxshi sog' bo'ling xudo xohlasa dindoshlarim do'stlarim qarab turmadi bir yordam etsak savobi yaxshi xudo xohlasa yordam etali birdan bir iltimosimiz shu shu do'stimiz oyoqqa turib ketsa bizlar tufayli kim bir yordam berajak bo'lsa xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi xudo xohlasa ko'ngillaringizda no bo'lsa Ədász məmləni Ədász Temur hər dilinə əsladı könüllərinizdə nə olsa şunu ham təsəbbəb qoyula bilər də indi inalıb varğına yet bəra verə bilə bunu ham bu da hal olsa bir qaraq durmalı. Bir cəddin səndən pigətli cüməyə salmasını. Ula hal olsa hamısının yürüb barayımız. Hamısının yorub düşürəsin. Kislə başla zəfamız dostlarla birlikdə bir gəlib part turdan indi oturduq biz xanadallara. Hətbə ki, ehsanlarınızla. Ulayım xoğlu həməmizə. Beng buğri. Hazır Temur deyin, Abbasın dostumuz, ükemiz. Şurda yətdi. Xuda xalasə qarap durmalı. Yəni bəsə poldan gəncə ehsanın köftə kiçiki olmuydu. Mən bunu verdim, mən bunu verdim deyən gəftənə uyalmanlaram, qorxmanlaram. Xuda <laughs> xalasə Yenə indiki cüməyə sonumuzda qərvanımız kət deyisinə niyət edəms. Bu gün 3 ay abardık. Daimisə nəsib et ki bizəram unu 15 və ya 20 və ya barıb bu xanadanlardakı adamların sıhhatətib, ətəyklərimizi, qoca singillərimizi qürsənətib yürüsən məblə nəsib, xəwabını annəmizə dəng köləb, zoyum ertəngətkə işlərimiz, həm məyxiliklarımız öz üzərimizə sayaban bulub Ne yapayım ben, şimdi dolu bir şey yapıyorum. Hemen var. Bergen ihtiyacınızı, sizlere fayda ve bereketi versin. Birinize minni mikroskop versin. Verdiğiniz ihtiyacınızı. Size şükürler. Herkese rahmet, amin. Görüşümüz azalır. Yedinci sanışı bile yakınlığımız. Herkese rahmet. Karab durmadığınızda bu saparan kulağa şükür. Üç havarını aldık. Üç Kanadan kursant buldu. hammamiza shu ajri savobi bir xil dang bo'lsin ilohim alloh huzurimda katta rahmat qabul bo'lsin